Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle çok ilginç bir konuyu ele alacağız. Hepimizin cebinde taşıdığı global ekonominin en güçlü para birimi doların gerçek maliyetini hiç merak ettiniz mi? Günlük hayatımızda kullandığımız o yeşil banknotların üzerinde yazan değerin aslında üretim maliyetiyle hiçbir alakası olmadığını biliyor muydunuz? İşin aslı sizi çok şaşırtabilir. Öncelikle yaygın bir yanılgıyı düzeltelim. Amerika'da parayı Fed değil, A B D Darphanesi basıyor. Fed sadece ekonomi politikalarını belirliyor ve faiz kararlarını alıyor. Peki Darphane'nin bir dolar basmak için harcadığı para ne kadar dersiniz? A B D Merkez Bankası'nın resmi verilerine göre bir dolar basmanın maliyeti sadece sekiz on sent arasında. Evet, yanlış duymadınız. Cebinizdeki bir dolarlık banknot aslında sadece birkaç kuruşa mal oluyor. Daha da ilginci, yüz dolarlık bir banknotu basmak için harcanan para ise sadece on dört on altı sent. Düşünsenize, üzerinde bir dolar yazan kağıt parçasıyla yüz dolar yazan kağıt parçasının üretim maliyeti neredeyse aynı. Peki o zaman nasıl oluyor da biri bir dolar, diğeri yüz dolar değerinde? İşte burada devreye çok önemli bir kavram giriyor. Güven. Paranın gerçek değeri üzerinde yazan rakam ya da basıldığı kağıdın kalitesi değil, ona duyulan güvenden geliyor. Eğer insanlar ve ülkeler o paraya güvenmezse elinizde tuttuğunuz yüz dolarlık banknot sıradan bir kağıt parçasından farksız hale gelir. Bu yüzden dolar bugün dünya üzerinde bu kadar güçlü bir konumda. İnsanların ve ülkelerin dolara olan güveni onu basit bir kağıt parçasından küresel bir güç haline getiriyor. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.